Herkese merhabalar. Değişik, muhteşem, güzel, harika bir slime videosuyla işte yine karşınızdayım arkadaşlarım. Birkaç gündür slime videolarımın saati değişti. Siz de farkında mısınız? Memnun musunuz bu durumdan? Ben çok da memnun değilim arkadaşlarım. Bir tek sebebi var, yetiştirememiş olmam arkadaşlarım. Sizler okuldan geldiniz. Ben ancak slime videosu yayınlayabiliyorum. Normalde slime videolarım hep sabah gelir değil mi arkadaşlarım? Ama bugün değil, dün de öyleydi. Birkaç gün böyle idare edeceğiz artık arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Bu videoda muhteşem güzel bir slime yapmayı planlıyorum ama biraz endişeliyim açık. Çünkü daha önce buna benzer bir slime deneyi yapmıştım ve olmamıştı arkadaşlarım. Deneyeceğiz. Bakalım tekrar test edeceğiz. Çünkü bu kez kullanacak olduğumuz malzeme farklı arkadaşlarım. Çünkü daha önce ay der ki arkadaşlarım ben nasıl bir slime yapacağımdan bahsetmedim size. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, Num Noms'ların içinden çıkan, evet bir önceki videomda, yani sabah yayınlamış olduğum videomda ilk defa açtığımız bir oyuncağın içinden Charm Fizz çıktı. Yani, yani aslında ismi Charm Fizz değil. LOL bebeklerden kaldı bu Charm Fizz arkadaşlar. Dilimize takıldı. Num Noms'ların bu paketin içinden de ismi süt olarak çıkan bir madde var arkadaşlarım. Evet yine şu banyo bombası dediklerimizden suda çözünen şu patlayıcı maddeden arkadaşlarım. Patlamıyor da işte suda çözündüğü için biz ona patlatma diyoruz arkadaşlarım. İşte bu kaşığın içinde dolu bir şekilde çıkıyor. Suya atıyoruz ve içinden yavaş yavaş eriye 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 içine saklanmış olan sürpriz Num Noms'umuzu buluyoruz. Videomuz muhteşem güzeldi arkadaşlarım. Harika bir challenge yapmıştık. Challenge'ımızın detaylarını anlatmayacağım. İzlemek istiyorsanız çok keyifliydi. Kanalımda bulabilirsiniz ve bu videodan önceydi arkadaşlar. Zaten o videonun sonunda aklıma geldi böyle bir slime videosu sizlere hazırlamak. Hiç dekorumu da bozmadım. Hemen slime yapmak için malzemelerimi toparladım ve karşınıza tekrar geçtim arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Bu videoda yalnızım. Bir önceki challenge videomuz Buse ile birlikteydi. Bu sefer yalnızım arkadaşlar. Evet. İçindeki figürleri size göstermek. Sabahki videomu izleyen arkadaşlarım zaten tanıyacaklar. Tek tek isimlerini de saymıştık ve muhteşem, güzel, eğlenceli, harika Creel'lar bunlar. Creel derken hani atıştırmalık, tahıl da diyebiliriz. Creel kelimesinin tam olarak Türkçe karşılığını bulamadık arkadaşlarım ama şey olarak değerlendirdik. Atıştırmalık olarak değerlendirdik biz. Sizlerin de fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Evet, nasıl bir slime olacak bu? Ee, daha önceki deneyimlerimden bahsettim biraz önce. Daha önce patlattığımız charm fizzlerle slime olmuyor demiştik. Evet olmuyor arkadaşlarım. O yüzden ben farklı bir yöntem deneyeceğim bu sefer. Bakalım olacak mı? Elimde görmüş olduğunuz bu minik kabın içinde boraks var arkadaşlar. Creel'larımı da çıkarmadım. Hala sütün içinde duruyor. Süt diyebiliriz buna. Çünkü onlar süt demişler arkadaşlarım. Şimdi başka bir şey olarak değiştirmek istemiyorum. Hatta hiçbir yerinde Charm Fizz'den bahsetmiyor bile. Direkt süt demiş. Suyla karıştır, sürpriz süte ulaşma demek istiyor arkadaşlarım. Yani biz öyle yaptık. Suyu döktük. İşte böyle bir şey çıktı. Muzlu süt de diyebiliriz buna. Muzlu sütle atıştırmalıklarımı yani krakerlerimi karıştırdım. Ve şimdi üzerine bir miktar boraks ekleyeceğim. Boraksı da korkarak ekliyorum yalnız. Şöyle bolca mı eklesek arkadaşlar, ne dersiniz? Biraz bolca eklemiş olalım çünkü üzerine tutkal dökeceğim. Umarım etkisini gösterir boraksımız. Çünkü olmuyor arkadaşlar, ne yaparsak yapalım çarpı suyundan bir türlü slime yapamamıştık. İki denemem oldu. İkisinde de yapamadım arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz o videoları? Fail sonuçlanmıştı ve malzemelerim ziyan olmuştu. Bu sefer bir önceki videoda söz verdiğim için söylediğim her şeyi zaten yapamıyorum. Söz verdiğim sürede yapamıyorum. Yani geç de olsa bir şekilde yapıyorum ama arkadaşlarım, değil mi? Bana katılıyor musunuz? Konuşurken ben bu arada tutkalı da dökmüşüm arkadaşlarım. Evet. Bir tutkal döktüm. İkinci tutkalımı da dökmeden önce şöyle bir kontrol mü etseydik? Ne dersiniz? Wow, bu sefer olacak gibi arkadaşlarım. Farklı bir yöntem denemek galiba işe yarayacak. Arkadaşlar hem de şeffaf slime olacak. Ne dersiniz ya, hay Allah. Çok şaşkınım. Değişik bir slime yapıyoruz arkadaşlar.
Bakın oluverdi sanki. Değişik ama çok farklı. Şu deniz anası benzetmemi yine yapacağım arkadaşlarım. Çok özür dilerim ama bu bir deniz anasına benzemiyor da neye benziyor? Bu nedir böyle? Böyle slime mi olur yahu dediğinizi duyar gibiyim ama slime yapmayı deniyoruz şu anda değil mi arkadaşlar? Num Noms'ların içinden çıkan banyo bombasıyla slime oluyor muymuş? Onu deniyoruz. Ay olursa devrim olmaz mı arkadaşlarım? Koskoca lol bebeklerin çarfizlerinden olmadı da şu minnacık krakerlerin içinden çıkan çarfizle mi olacakmış? Hadi bakalım iyice bir karıştıralım. Neye benzeyecek bir bakalım. Böyle bir şey oldu arkadaşlarım. Çok enteresan değişik bir şey oldu. Evet, fail oldu. İyi ki diğer tutkalımı da harcamamışım. Hay Allah arkadaşlar, bir baloncuk baloncuk balonları patlatıyorsunuz, içinden tutkallar fışkırıyor. Bilemedim. Olacak mı yoksa? Aa bir dakika bir dakika, çok ilginç. Şöyle bir yoğuralım. Aa arkadaşlar olacakmış. Şimdi size bahsetmediğim bir şey daha var. Bakın burada duruyor. Heyecandan ben ne dedim biliyor muyum arkadaşlarım ya? Sizin karşınıza geçince böyle bir şaşkın oluveriyorum ben. LOL Pets'lerimin kinetik kumunu da getirdim. Güya onu da kullanacaktım ama videonun başında söylemeyi unuttum arkadaşlarım. O kadar çok şey var ki aklımda size söylemek istediğim. Onu söyleyivermemişim. O zaman ne yapalım? Hadi bakalım. Bu e, slime benzeri ama çok sert oldu arkadaşlarım. Keşke boraksını birazcık daha az koysaydım. Ben olmayacak nasılsa diye boraksı öyle bol kepçe koyuverdim arkadaşlar ama keşke koymasaymışım. Sanırım daha da yumuşak, daha da güzel bir slime olacakmış. Yani o potansiyel var değil mi şu görüntüden? Eğer bu tek parçaysa ve kopuyorsa bu slime olacakmış yani ama benim yüzümden olamamış. O zaman biz buna biraz kinetik kum ekleyelim. Biraz değil, hepsini ekleyelim, ne dersiniz? Acaba kinetik kumla bu slime, ben slime'a benzer şu kütle birbirine karışacak mı? Ay hiç karışacak gibi de durmuyorlar. O zaman hemen ayıralım. Zaten bakın tertemiz. Hiç kabul etmedi bile. Şu kinetik kumun üzerine kalan tutkalımızı biraz önce harcamayıp da çok doğru bir iş yaptığımız şu kalan tutkalı kinetik kumun üzerine bir dökelim. Bu ikisiyle slime yapmayı deneyelim. Bim'in yetmiş beş kuruşluk tutkalı ve LOL Pets'in içinden çıkan kinetik kum. Bakalım ne olacak. Birazcık Num Noms sütünden ister misin? Hadi damlatalım biraz. Evet, işe yaradı. Num Noms'ların sütü işe yaradı arkadaşlar. Bakın toparlanmaya başladı. Evet ya, muhteşem güzel oldu. yetmiş beş kuruşluk Bim'in tutkalı muhteşem güzel bir slime yapıverdi. Ay çok şaşırdım, bundan da umudum yoktu açıkçası. Hani bir test videosu, deneme videosu olsun istedim. Ama harika bir slime sahibi oldum. Ben çok beğendim arkadaşlarım. Sizin de fikirlerinizi bekliyorum. Hadi bakalım herkes yorumlara. Tabii bu video böyle bitmeyecek. Size Num Noms'larımı da göstereceğim. İşte Num Noms'larım harika görünüyorlar. Bu yoğurt kabın, ay Allah ismi de yoğurt kabı kaldı arkadaşlarım. Bu atıştırmalık Num Noms kabının içinden tam on iki değişik figür çıktı. Num Noms'u slime yapalım.
Num Noms'ların üzerindeki boraks çok etkiliymiş arkadaşlarım. Bakın slime'ı ne hale getirdi. Oldukça katılaştırdı. Hay Allah. Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptım. Bakın o güzelim slime gitti. İyi ki şu Num Noms'ları karıştırdım ya. Slime'ım bu hale geldi arkadaşlarım. Neyse ki birazcık oynayabildim size. Gösterebildim derken bakın burada ben başka bir slime daha buldum. Biliyorsunuz açtığım Num Noms kaplarını atmıyorum. Onlardan harika slime saklama kapları oluyor. Hemen burada yakında bir tane varmış. Bir çıkartalım, bunu da azıcık oynayıverelim. Hatta ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın ne yapacağım şimdi. Ay çok mu yaramazım neyim ben ya? Yumuşak slime'la katılaşmış slime'ı birleştiriyorum. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. İyice karıştıralım. O kadar etkiliymiş ki arkadaşlar boraks. Dokunduğu yeri katılaştırıyor. Hay Allah, pişmanlık üstüne pişmanlık yaşıyorum yalnız. Her şey iyiydi, güzeldi. Şu atıştırmalıkları keşke slime'ın üzerine atmasaydım. Arkadaşlar slime'ım gördüğünüz gibi yani çok da güzel olmadı. Ne eklesem acaba bu düzelir derken şöyle bir kafamı çevirdim, arkama baktım, orada bir vazelin gördüm. Hemen vazelin getirip bu slime'ı tamir etmeye çalışacağım. Bakalım vazelini kabul edecek mi slime'ımız? Hadi bakalım, yoğurmaya devam. İlk slime'ımız fail'ın da fail'ı. O kadar sert ki arkadaşlarım. Yani kaynamış su bile bunun yapısını asla yumuşatmayacaktır. Yani direkt çöp.
You know you got me going.
Evet arkadaşlar, sanki vazelin işe yaradı bakın. Hem dokusu biraz daha düzelmeye başladı. Kopmalar azaldı. Oynaması keyifli sesler çıkartıyor.
Want you by my side, and I
Ama tam olarak bütünlük sağlayabilmek için sanırım birazcık daha tutkal eklesem iyi olacak ama ya da kum mu dersiniz arkadaşlarım, biraz daha kum mu eklemeliyim? Kumun slime tamirinde çok da işlev olacağını düşünmüyorum. Ekleyeceksek yine krem ya da vazelin eklemeliyiz.
now, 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 now. Come let me hold you now. I wanna lay in your arms. Come let me love you now.
Evet arkadaşlarım, ancak bu kadar düzeltebildim. Evet, kendim ettim kendim buldum derler ya arkadaşlarım. İşte o lafı söylemenin tam zamanı arkadaşlarım. Evet, kendim ettim kendim buldum. Mis gibi muhteşem güzel yapmış oldum. Hem de çok kolay bir şekilde yaptım. Harika slime'ı bozdum. Hepsi bu kırılları yüzünden. Onların bir suçu yok işte, benim yüzümden arkadaşlar ya. Her zamanki hatam ben. Ya bir dur işte, neden karıştırıyorsun ki? Olmadı işte. Tutkalımı zaten birden katılaştırıvermişti. Daha neden ona bulaşıyorum ki? Hay Allah arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, bu slime gerçekten güzel oldu. Ama birazcık daha beklemesi gerekiyor. Yumuşaması, böyle biraz, biraz daha cıvıklaşmasını falan beklemem gerekiyor arkadaşlarım. Ve kesinlikle balkona koymamam gerekiyor. Soğuk bir yerde durursa daha da çok katılaşacaktır. Kıvamını birazcık daha yumuşatmak için sıcak su banyosu yaptırabilirim. Başka kremler uygulayabilirim ve o kremlerin en başında Feet Up ayak kremleri gelebilir. Başka önerileriniz varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlarım. Bu slime ben nasıl iyileştirebilirim?
Hadi bakalım slime'ımız hasta olmuş. Nasıl iyileştirecekmişiz? Slime'larım böyle olunca çok üzülüyorum arkadaşlarım ya. Hadi bakalım herkes yorumlara, bilen bilmeyen herkesten öneri bekliyorum arkadaşlarım. Yarı fail biten slime videomun üzüntüsü üzerine sizlerden rekor yorum, rekor beğeni istiyorum. Evet, bu sablanıza özendim arkadaşlar. Hep o isterdi, sizler de yapardınız. O zaman şimdi ben istiyorum canlarım. Rekor beğeni ve yorumlar için hazır mıyız? Duyamadım. Hazır mıyız arkadaşlarım? O zaman hadi bakalım herkes like butonuna tıklasın ve canınız ne istiyorsa aşağı yorumlara yazın arkadaşlarım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Evet, veda zamanı. Evet, vedayı da böyle hızlı bir giriş yapmış oldum. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Elinize, gözünüze, yüreğinize sağlık. Hepinizi yanaklarınızdan kocaman hasretle öpüyorum. Hepinizi çok özlüyorum. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarım var. Bazen bakıyorum. Benim kanalıma girer misin? Benim kanalıma bakar mısın diyen arkadaşlarım var. Giriyorum, bakıyorum. Bir bakıyorum şöyle hangi kanallara aboneymiş diye. Evet, bunları görebiliyoruz arkadaşlarım, biliyorsunuz. Bir bakıyorum ki ben yokum. Benim kanalıma abone bile değilmiş. O zaman tabii ki üzülüyorum, kırılıyorum ve bunu size tekrar hatırlatmak istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz, video yükler yüklemez haberiniz olsun istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. Abone olmak ücretsiz arkadaşlarım, bunu biliyorsunuz değil mi? Bazı arkadaşlarım hala ücretli olduğunu zannediyorlarmış. Abone olmak ücretsiz canlarım. Hay Allah, girişi uzat, vedayı uzat, videoyu uzat. E sizler de haklısınız arkadaşlarım. Tabii ki benim kanalıma abone olasınız gelmiyor değil mi canlarım? Ama beni bu şekilde seven arkadaşlarım var ya, işte benim kanalım onun için var arkadaşlarım. Çünkü ben sizi koşulsuz şartsız çok seviyorum. Beni de koşulsuz şartsız seven arkadaşlarım için bu, bu kanal enerjisini, heyecanını hiç düşürmeyecek. Sizlerle birlikte büyüyecek, var olacak arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın. Hemen geri geldim arkadaşlarım. Videomun kapağına resim çekerken aklıma ne geldi bakın. Evet, bu slime için de ben Num Noms'ların sütünden faydalandım. Kinetik kum ve tutkalı karıştırdık. Cıvık oldu. Bir kaşık Num Noms Krill sütünden aldık. Üzerine ekledik ve hemen slime'ımız çok da güzel oluvermiş. Ama daha sonra Krill'ların üzerinde kalan yoğun boraks yüzünden slime'ımız fail oldu. Çok katılaştı arkadaşlarım. Vazelin kullanarak düzeltmeye çalıştık. Ancak bu kadar oldu canlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Ben şimdi bir resim çekip hemen montaja geçiyorum. Tekrar hoşçakalın.
La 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 la, la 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 la, la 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 la. Hey, I've got you on my mind.